Afrika boynuzunda yer alan ve denize kıyısı olmayan bir ülke olan Etiyopya, bildiğimiz kahvenin çıkış noktasıdır. Kavrulmuş çekirdeklerin aroması, bir fincan kahve demlemenin rahatlatıcı ritüeli ve milyonlarca kişinin güne başladığı canlandırıcı tadı hepsi Etiyopya'da başladı. Kahve tutkunları için Etiyopya saygı duyulan bir yere sahiptir. Etiyopya kahvesinin hikayesi ulusun kültürü ve tarihiyle iç içedir. Eski efsanelerden günümüz çiftçilik uygulamalarına kadar kahve yüzyıllardır Etiyopya'nın yaşamlarını ve topraklarını şekillendiriyor. Bu zengin miras, Etiyopya kahvesinin benzersiz özelliklerine de yansımıştır. Her fincan Etiyopya kahvesi, bu mirasın tadını parlak ve turunçgil, çiçeksi ve narin veya zengin ve çikolatalı olabilen